Günaydın.
Günaydın.
Biz artık eve dönebilir miyiz?
Haberi geldi. Nimet dönmüş memleketine. Güvendesiniz yani. Ama bana söz ver. Her şeye rağmen dikkatli olacaksın.
Tamam, söz.
Ne tarafa gidiyorsun bırakayım.
Afra uyanmadı daha. Uyansın, öyle çıkacağım.
Benim acil işim var. Çıkmam lazım. Siz kahvaltı etmeden çıkmayın.
Tamam. Serdar Bey, nerede ne zaman buluşalım? Emniyet olmaz. Tamam. Bir saat sonra orada olurum. Merhaba.
Merhaba.
Hazırladınız mı her şeyi?
Savcı tamam dedi. Ama ne anlatacağını bilmek istiyor. Ha tabii bir de söylediklerin doğru mu değil mi teyit etmemiz lazım.
Doğru tabii ki.
Ama bu işler öyle olmuyor Nisan Hanım. Evet, Çiğdem meselesi önemli ama Eşref de öyle. Zaten iki mesele de birbiriyle alakalı. Sen uzun zamandır yanındaydın. İlla ki bir şeyler görmüşsündür.
Size daha önce de söyledim. Eşref'le ilgili bir şey bilmiyorum, görmedim.
Yalan söyleme. Ne zaman görsem yanındaydın. Sizin aranızda kesin bir şey var.
Yalan söylemiyorum.
Eşref yoksa tanık koruma programı da yok.
Çiğdem Atıf'ı öldürdü.
Onu biliyoruz zaten. Çözüldü sayılır.
Tamam, o zaman konuşacak bir şey de yok. Unutalım gitsin.
Unutamayız. Ben senin itirafçı olmak istediğini biliyorum. Eğer ben biliyorsam başkası da biliyordur.
Siz beni tehdit mi ediyorsunuz?
Yok, hayır, tehdit değil. Sadece bir endişemi paylaşayım dedim. Bak, bizim teşkilat yıllardır Eşref'in peşinde. Eğer bize bilgi verirsen ne istersen yaparız, ne istersen. İstersen kardeşini al, git yurt dışında yaşa. Bak akıllı ol. Bu senin hayatının en büyük fırsatı.
Bilmiyorum diyorum. Hiçbir şey görmedim.
Ben sana yardımcı olurum.
Siz Eşref'e iftira atmak mı istiyorsunuz?
Bence benim ne söylediğimi anlayacak kadar zeki bir kadınsın.
Alo.
Eşref'cim.
Çiğdem Hanım. Sesiniz neşeli geliyor.
Çok.
Hayrola? Tutuklanma kararım mı çıktı yoksa?
Bunun sebebi bambaşka. Benimle buluşmak isteyeceğine eminim.
Çok daha iyi planlarım var.
Ama bu çok önemli. Yani kaçırmak istemezsin bence.
Konu nedir?
İhanet.
İhanet. En sevdiğim.
Hemen buluşalım.
Arayacağım seni.
Eşref'i satmamı istiyor benden.
Ne yapacağız?
Düşün dedi, karar ver dedi.
Ya bu Eşref meselesi nereden çıktı ya?
Yok yapamam. Ben bunu asla yapamam.
O zaman ne yapacağız?
Vazgeçeceğiz.
Ablası saçmalama istersen. Bu sefer de Çiğdem takılacak peşimize. Bak mahveder o kadın bizi, delirmiş diyorum sana. Zaten sen bu kadar çok şey bilirken...
Ben biliyor muyum ne yapacağımı Afra?
O zaman git Eşref'le konuş. Anlat ona her şeyi, yeter ki kurtar bizi buradan.
Bence de. En doğrusu bu gerçekten.
Ablacığım hayır, ağzımdan öyle çıktı. Ben ona öylesine söyledim. Hem Eşref seni öldürmese diğerleri duyunca öldürür. Hele o Gürdal zaten sana gıcık.
Bilmiyorum Afra, ne yapacağımı bilmiyorum işte.
Ne teklif etti sana?
Yurt dışına çıkarsınız dedi.
Gerçekten mi?
Ne oldu? Hoşuna mı gitti?
Yani Eşref de babamızın oğlu değil ya sonuçta.
Afra, kaldıysa eğer bir iki tane arkadaşın onlara gitsene. 3 dakika ya, beni yalnız bırak.
İyi, iyi tamam abla sen bilirsin.
Hesap soruyor ya bir de.
O kıza aşıksın sen değil mi? Nisan'a.
Şimdi bir de aşk doktoru olmaya mı karar verdin?
Soru soruyorum sana, cevap ver. Aşık mısın?
Ben gitsem daha iyi olacak. Sana yeni hayatında başarılar. Arada bana kart at.
Ya sen ne biçim bir insansın ya? Ben sana burada duygularımı açıyorum. Kendimi açıyorum. Şu verdiğin tepkiye bak. Ya ben senin için her şeyimi vermeye hazırım, anlamıyor musun?
Her şeyini işine verseydin şu anda açığa çıkmamıştın Çiğdem. Güle güle.
Dur bir dakika. Bitmedi de anlatacaklarım. Daha asıl konuya gelmedik.
İhanet mi?
İhanet. <laughs> Hı. Elimde çok güzel fotoğraflar var.
Öyle mi? Kiminle alakalı?
Nisan.
Bana bak. Nisan'ı bu işe karıştırma.
Onu bana değil Nisan'a söyleyeceksin.
Göster. Ne var elinde? Göster hadi, ne var elinde?
Hani benim öpücüğüm?
Çiğdem, beni zorluyorsun.
Şaka yapıyorum. Yani öpücük konusunda, fotoğraflar konusunda değil. Ama bence sen biraz otur istersen çünkü biraz sarsıcı olacak.
Uzatma! Göster ne var elinde? Hadi!
Ya izin ver bir şu anın tadını çıkartmak istiyorum. Yüzünün alacağı şekli görmek için sabırsızlanıyorum. Bu değil. Hı hı. Bu iş değil. Bu. Senden bir şey rica edeceğim. Nisan'ı öldürürken Serdar'ı da aradan çıkartırsan çok makbule geçer benim için.
Çekil şuradan.
Alo. Her şey tamam mı? Gidebiliyor muyum akşam? Kim o? Ne alaka ya? Tamam geliyorum.
Ben bir rüya gördüm herhalde. Bir kalp bir kere sever.
Yani çok garip değil mi sence de? Aniden hayatınıza girdim. Oteline, evine. Ben gidiyorum.
Yatmaya mı?
Uzaklara.
Nisan aç şu kapıyı. Nisan.
Ne oluyor ya Eşref? Ne oldu? Ne bu hal?
Sen anlatacaksın ne olduğunu.
Ne anlatacağım?
Serdar'la ne işin olduğunu, parkta neden buluştuğunu, ne konuştuğunuzu hepsini anlatacaksın.
Nereden çıktı şimdi bu?
Bak sakın bana yalan söyleme. Bana sakın yalan söyleme, ben göreceğimi gördüm. O adamla buluştun mu, buluşmadın mı?
Evet, buluştum.
Niye?
Peşimdeydi. Takip ediyordu beni. Sıkıştırdı.
Neden, neden?
Senin aleyhinde tanıklık etmem için. Oldu mu?
Sen ne dedin? Ha?
Sen bana bunu nasıl sorarsın ya?
Nisan ne dedin söyle.
Senin ne kadar bencil, kibirli, insanları ne kadar hızlı satabileceğini söyledim.
Bak hem polisle görüşüp hem üste çıkmaya çalışamazsın. Ciddi bu konu.
Ben de ciddiyim Eşref. Sorular sordu. Hiçbir şey bilmediğimi söyledim, görmedim bir şey dedim. Tehdit etti beni. Geri adım atmadım. Ama sen beni suçlamayı tercih ettin.
Ne düşünmemi beklerdin? Ha?
Suçlamadan önce en azından gelip bana sormanı.
Allah Allah. Bizim alemde işler böyle yürümüyor.
Ya aleminiz batsın sizin ya. Sen de içini önemi. Ağzından tek kelime daha çıkmasın. Git buradan, tamam mı?
Seni ben değil de bir başkası görmüş olsaydı şu an çoktan ölmüştün sen, biliyor musun?
Ne meraklısın ya insanı öldürmeye. Her lafından biri bu. Rahatlayacaksan eğer çek tetiği, öldür, sen de rahatla ben de.
Nisan fotoğrafları görünce kan beynime sıçradı. Ne yapsaydım? Konuş o zaman, anlat bana.
Konuşmak istemiyorum. Seni görmek istemiyorum. Sadece bu evden gitmeni istiyorum.
Nisan. Tamam.
Eşref yalvarıyorum git.
Tamam gideceğim. Ama bir şey öğrenmek istiyorum.
Ne?
Niye beni satmadın? Neden bildiklerini anlatmadın onlara?
Söylersen hemen gidecek misin?
Söz.
Çünkü seni seviyorum.
Gidecek misin yine?
Evet.
Peki.
Bu sefer sen de benimle geliyorsun.
Nereye?
Hiçbir fikrim yok.
Bak bu bir hataydı.
Çok güzel bir hataydı. Yürü gidiyoruz.
Eşref. Eşref dur, dur. Dur. Afra ne olacak?
Hallederim ben onu, hadi.
Ay, kapı açık kaldı ya. Ortalık fena karışacak.
Alo.
Hı? Şehzadem neredesiniz? Nasılsınız?
Şehzade mi? O ne lan?
Tahta çıkıyorsunuz ya. Ona istinaden.
Ha. Ya sizin de dilinize düştük ya. Neyse. Ben bu gece yokum, merak etmeyin.
Ne demek bu gece yokum ya?
Ne diyor ya? Ver hele bana. Ver.
Sen dur verdim ya.
Alo Eşref, ne demek bu gece yokum ya? Sen neredesin? Hayırdır?
İşim var işte.
Ya senin ne işin var Eşref?
Anlatırım sonra.
Ya Eşref Allah'ını seversen ne anlatmasından bahsediyorsun ya? Ya yarın milyar tane hazırlık var kardeşim. Kaybolacak zaman mı? Neredesin ya?
Ya Gürdal tamam işim var diyorum. Anlatacağım sonra. Faruk'u versene.
Al Faruk seni istiyor al.
Efendim?
Ha Faruk. Bir şey rica edeceğim senden. Nisan'ın kardeşi Afra'yı evden alıp otele götürür müsün?
Olur.
Eyvallah.
Hadi ben çıktım. İşim var benim.
Nereye lan?
Seni hiç ilgilendirmez.
Niye şehzade dedi?
Öyle takılıyor işte.
Hayır, takılmıyor. Anlat işte.
Yakup Baba. Yerine beni tayin etti. Öyle bir organizasyon falan yapacaklar.
Anlamadım. Sen mafyaydın, şimdi mafya başı mı olacaksın?
Gibi.
Eşref biz nereye gidiyoruz ya?
Gidince görürsün.
Hayır biz aklımızı mı kaçırdık?
Evet.
Ya niye sen her şeyi bu kadar yüksek yaşıyorsun?
Bilmem.
Arabayı durdurur musun? Bir konuşalım.
Gerçekten durmak mı istiyorsun?
Evet Eşref.
Peki. Al, durdum. Evet. Nedir mesele?
Bak, biz yine bir anda gaza geldik.
Beni sevdiğini söylediğinde de mi gaza gelip söyledin?
Evet, arada gelirim öyle.
Hı. Sevmiyorsun yani.
Tabii ki seviyorum. Biz gerçekten çok tatsız tanıştık. Sonra her şey çok tatsız ilerledi. Ben kendi halinde sakin bir insanım. Senin dünyan zaten apayrı.
Bunları bilmeme rağmen seni düşünmediğim tek bir an bile yok benim. Bu nasıl oldu, ne zaman oldu, neden oldu inan bilmiyorum. Ama daha fazla ilerlemeden geri dönelim. Bak şimdiden aramaya başladılar bile seni.
Biliyor musun? 4 yıl önce Şile'de bir tane çiftlik evi aldım. Kimse bilmiyor. Niye aldım, neden aldım hiçbir fikrim yok. Belli ki hala içimde bir yerde bir umut kırıntısı kalmış. Belli ki hala hayal kurmayı seviyorum. Bak, bu araba ve ben o eve gidiyoruz. Eğer gelmek istemezsen birini çağırıp seni geri gönderebilirim.
Gittik diyelim. Sonra ne olacak?
Her şeyin sonunu bilmek zorunda mıyız Nisan?
Ben sana sonunu söyleyeyim mi?
Hı.
Sonunda ben üzüleceğim. Hayatımın sonuna kadar mutsuz olacağım.
Sonsuza kadar mutsuz olacak bir insan bir gün için mutlu olmayı hak eder.
Senin bu yaptığın bencillik.
Değil. Hayatta kimin ne kadar mutsuz olacağını bilemeyiz. Ama bir şeyler için de seni zorlamam. Arıyorum.
Arama, Allah kahretsin ya, arama.
Ne oldu ya?
Gitsek sonsuza kadar da dönmesek. Olmaz mı?
Nisan, hayatımda hiçbir yola geri dönmek için çıkmadım.
Gidelim o zaman.